Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Evet, şimdi de TOLTEK bilgeliğini ilke edinerek insan kaynakları alanında farklı bir yol izleyen TOLTEK Koçluk Eğitim ve Danışmanlık için Bursa'ya gidiyoruz.
Evet, öncelikle sizleri tanıyalım.
Ben Seyhan Koçak, yirmi beş yıllık aslında bir insan kaynakları e, alanında çalışmışlığım bulunmakta. Uzmanlıktan yöneticiliğe, yöneticilikten direktörlüğe ve daha sonrasında da e, artık kendi markamı kurma kararı e, alan bir aslında yolculuğum var. E, yirmi beş yıllık insan kaynakları alanındaki yolculuğumda da tabii ki e, kendi iç projelerimle, e, çalışanların motivasyon süreçleriyle bir sürü aslında farklı alanlarda çalışmalar gerçekleştirdim.
TOLTEK bilgeliği nedir? İsterseniz bu kavramı konuşalım ve biz bunu gündelik hayatımızda nasıl kullanabiliriz?
TOLTEK aslında bir felsefe, TOLTEK bilgeliği. Yani e, sözcüklerin büyüsü, e, seçeceğimiz e, sözcükleri özenle seçmelisiniz diyor. Birinci anlaşmada bundan bahsediyor. İkinci anlaşmada varsayımda bulunma diyor. Üçüncü anlaşmada yapabileceğinin aslında en iyisini yap diyor. Yani günümüz şartlarıyla baktığınızda biraz daha kendini keşfetme, biraz daha kendi varlığını kabullenme, biraz daha içsel yolculuk, biraz daha farkındalık. Ee, aslında insanın bu TOLTEK felsefesiyle beraber e, belki dinlemeyi de katabiliriz. Ee, aslında insanın varoluş hikayesi, var olma yolculuğu da diyebiliriz buna.
Evet değerli seyircilerimiz, bu hafta da bizimle olduğunuz için teşekkür ederim. Yine keyifli ve bilgilendirici bir lifestyle programını beraber tamamlamanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bugün konuklarımızla yaptığımız değerli sohbetler, sektörleri hakkında derinlemesine analizler ve paylaşılan deneyimler sayesinde bir kez daha iş dünyasının zenginliklerini keşfettik. İşte bu yüzden siz değerli seyircilerimizin desteğiyle her hafta daha da büyüyor ve gelişiyoruz. Gelecek hafta yine aynı enerji ve heyecanla bir araya gelmek üzere. Hoşça kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.